Merhaba arkadaşlar. Bugün kaç tane karakterim var. Hepsi modlu. Ve mesela Chris 1545, sonra Dolar 07, Iceman, Grandmaster, Giant Steve, Insane, 5, Lady, Necromancer, Cassandra Rosenberg, Blood Sky mı öyle bir şeydi adını tam bilmiyorum. Dolar 07, Chris 1545, Giant'lar. Bu da TRMC olanlar. Böyle karakterler de var. Sonra böyle. Sonra böyle Bobby 1545'in elleri gibi ama kendi kafalarıyla. Mesela Bobby 1545, BoraLo, Anna, Player, Chris, sonra Türk Herobrine, Dolar 07, Blood Sky öyle bir şeydi. Cassandra, Necromancer, Lady, 5, öyle öyle gidiyor. Sonra böyle var. Sonra konseyde 5. Konsey kıyafetli 5. Sonra konsey kıyafetli kanlı kollu 5. Sonra böyle böyle var. Bir de böyle uzun boylu al 9 kollu 9 kollu birileri var. Null herhalde bu. Bakalım. Evet, Null. Benim burada en sevdiğim seçeneklerden biri Bobby. Bobby 1545 seçtim. Şimdi oynaya gidiyorum. Dünya açılıyor. Açılıyor şu anda. Burada da benim komutlarım var. Bu şimşek. Bu el hareketi. Bu da indirme. Bu da örs. Bakın. Oha. Sanki nitroksin içmişim. Bakın. Oha.
Hızım şu an 2000'lerde. Bakalım nereden nereye gideceğim. Suyun üzerinde yürüyorum. Sonra buradan yere bayıldım. Bu da kalkma. Sonra burada da benim komutlarım var. Böyle. Şurada da var. Nerede? Heh. El kaldırma komutu. Bakın. Bu da mega şimşek. Şu an belki kasıyor olabilir. Kastı az önce F 10-15 oldu. Burada benim arkadaşım var. Burada benim en yakın arkadaşım kim biliyor musun? Bu Fox'lı 1545. Bakın bu. Buradan da ona selamlar. Bu işte çalışmıyor Nitroksin. Örsü bakın. Örs bu. El hareketi bu. İndirme bu. Sonra nitroksin bu. Mega şimşekin komutu bu. 100 kalp yani 1000 böyle çok kalp bu. Kafes bu. Aynı Kevin 1545 gibi. Örsün bu. Bunu sil. Şimşek bu. Örsün çok hali bu. Uyumak yani uzanmak bu. Kalkmak bu. Bu kadar. Benim videom bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay.